Gölyaka'da bulunan Atatürk Ortaokulu'nun yedinci sınıf öğrencileri İlter Gökay Tosun, Ömer Faruk Parlak ve Sonal Foruz, öğretmenleri Eray Keçeci öncülüğünde Türkiye'nin terörle mücadelesinde kullanılmak üzere üç farklı proje geliştirdi. Hazırladıkları projelerin kodlarını yazan öğrenciler daha sonra üç boyutlu yazıcı ile tasarımlarını hayata geçirdi. Öğrencilerin projelerinden biri Kaan iki ismi verilen insansız taarruz aracı, uzaktan kumanda ile kontrol edilen Kaan iki, bir kilometre çevresinde tehdit oluşturabilecek objeleri tespit edebiliyor. on üç yaşındaki çocukların kodlarını yazdığı insansız taarruz aracı, üzerine konulan kamera ve lazer sistemiyle hedefi yerinde tespit edip üzerinde bulunan taarruz mermileriyle saldırıya geçebiliyor. Bir diğer projede Kaan iki gibi aynı ölçülerde tasarlanan insansız yangın söndürme aracı. Kaan bir adı verilen insansız yangın söndürme aracı, karakollardaki saldırıların ardından acil müdahale için tasarlandı. Kaan bir, araç üzerinde bulunan yangını gaz ve nem sensörleriyle alevlere direkt müdahale edebilecek şekilde kodlandı. on üç yaşındaki öğrencilerin geliştirdiği son projesi karakol savunma sistemi. Hain terör örgütünün karakola yapabileceği saldırıların önüne geçmek için proje hazırlayan öğrenciler Kaan, kara savunma sistemini geliştirdi.
Mesafesine bakalım. Yaklaştır, elini yaklaştır. Evet, evet.
Mesafesi
Şu anda
şu anda altmış santim civarında.
elli sekiz santimden hedefi görüyor şu an.
Evet. Şu an tam elli sekiz santim. elli sekiz elli dokuz.
Hava hedefi.
Aynen, hava hedefi.
Evet, elli altmış santimden hedefi gördüm.
Evet. Şu anda elli sekiz santim, elli dokuz santim civarlarında.
Tamam, dolu. Koyabilirsin. Artısını eksini.
Hocam şu anda oradan geçiyor mu?
Şu anda gevşetiyorsun. Çekin.
Voltaj voltaj kapalı mı?
Yok, şuradan şunun voltajını aç. Yok, şuradan aç.
Kapalı hocam.
Sık dediğinizde sıkar.
Bunu da bir daha açayım mı?
Hocam.
Açıyorum.
Tam söndürücü.
Yok söndü söndü.
Közler, közlerden biri ateşe vermiyor. Askeri üste askerlerimizin yaralanmaması ve herhangi bir hasar görmemesi için uzaktan kontrollü bir kilometre menzilli bir araç ürettik. E, aracımızda bir kilometre menzil mesafesi bulunmaktadır. Silah bulunmaktadır. E, ve aydınlatma sistemi de bulunmaktadır aynı zamanda. İnsansız silahlı kara aracı. Terör ile mücadelede <clears throat> askerlerimizin zarar görmemesi için bir kilometre, karakolun bir kilometre menzili arasında gidebilen bir araç tasarladık. Aracımızda karargâhtan kontrol edilebilen bir uzaktan kumandaya sahip olması ve kamerası, lazeri, belirli bir hedefi kaçırmaması için lazer güdümü koyduk. <clears throat> Ve bu sayede mermileri belirli bir atış hızında atıyor. Ee, özellikle İHA'lar bizi çok etkiledi. Ee, İHA'lardan yola çıkarak böyle bir araç tasarladık. Bu aracı e, İHA'ları insansız kontrol edebildiğimiz için biz de dedik bir böyle bir İHA yani böyle bir kara aracı kontrol edebiliriz dedik.
Ee, öncelikle biz e, bilirsiniz Manavgat'ta bir yangın çıkmıştı. Ee, biz de bu yangından çok etkilendik aslında. Biz derinden etkiledi. Biz de buna e, bir katkıda bulunmak için böyle insansız bir e, yangına müdahale aracı yaptık. Öncelikle aracımızın uzaktan kontrol etme sistemi mevcut. Kamerası mevcut. E, aracımızda şöyle döndürelim. Burada üç tane e, sensörleri var. Bu sensörler alevin ve yangının nerede olduğunu tespit edebiliyor. Burada nem sensörü, sıcaklık sensörü, burada nemi ve havayı ölçebiliyor. Bu gaz sensörü yanıcı gazları tespit edebiliyor. Ee, şuradan da uzaktan kumanda bizim yapmış olduğumuz bir uygulama var. Ee, her türlü yangın, biz bu aracı küçük ölçekli yaptık. Ee, ufak yangınlara müdahale edebiliyor ama büyük ölçekli yaptığımız zaman tabii ki de insanlık yararına çok büyük işler başarabilir.
Ee, daha çok sınır güvenliğimize hitap eden bir proje. Sınır güvenliğimizdeki askerler zor şartlar altında çalışıyor ve biz bunları kolaylaştırmak adına bu projeyi oluşturduk. Projemizde hava savunmasından kara savunmasına kadar silahlar bulunmaktadır, alarm sensörleri bulunmaktadır. En üstte gördüğünüz, yani en tepede gördüğünüz radar hava savunması ile ilgilenmekte. Buradaki radar ise daha çok, yani daha çok değil, tamamen silaha ait. Ee, bu belli bir açıda dönerekten etrafını taramakta ve siz belli bir mesafeye girince E, silah hangi mesafedeyse, hangi açıdaysa oraya dönmekte ve atış emrini beklemekte. E, hava savunmasındaki ultrasonik mesafe sensörü yetmiş santimin altına geçince R G B ledler yeşilden kırmızıya dönmesine programladık. Bu proje şu an bir bölü on sekiz büyüklüğünde, yani tam olarak savunamaz. Ancak biz bunu gerçek bir hayata getirdiğimizde, e, askerlerimizi çok rahat savunabileceğini düşünüyoruz.
Özellikle Türk savunma sanayisinin geldiği nokta e, bizim gibi öğretmenleri, öğrencileri oldukça gururlandırdı. Biz de öğrencilerimiz olarak e, belki biraz e, katkı sağlamak, dikkat çekmek amacıyla bu projeleri yapmaya karar verdik. Bu Kaan iki projesi aslında bizim e, çıkış amacımız silahlı insansız hava araçları. Bunun geldiği nokta tabii operasyonlarda da görüyoruz. E biz de bunu kendi imkanlarımızla kara aracı olarak tasarladık. İHA'lardan esin alma oldu. Özellikle şey uzaktan kontrol edilmesi, insansız olması bize oldukça etkiledi. Biz de bunu kara, kara aracı olarak geliştirmeye karar verdik. E, tabii bunun üstündeki e, sistem e, okulda yaptığımız için oyuncak bir mekanizmaya sahip. Üstüne e, gerçek bir silah mekanizması koyarak, özellikle palet sistemi koyarak her türlü arazi şartlarına uygun bir şekilde geliştirip e, özellikle meskun mahal, sınır güvenliği, keşif, gözlem amaçlı da kullanılabilecek bir proje olur. Bu aslında <clears throat> askeri üs projemizin bir parçasıydı. E, askeri üste yapılacak bir saldırılarda özellikle böyle yangın ve benzeri durumlarda e, müdahale etmek için düşünmüştük. E, daha ileriki aşamalarda yapmayı planladık ama bu yaz çıkan orman yangınları e, bizi oldukça etkiledi. E, böyle bir çapta bir proje yapabilir miyiz diye denedik. E, bunu da aynı daha büyük bir şekilde yaparsak, işte yine paletli sistemler ya da etrafında yanmaya dirençli malzemelerle kaplarsak yine meskun mahalde her türlü arazi şartlarında uygulanabilecek bir yangın söndürme robotu olur. Daha öncesinden e, karakol baskınları oluyordu teröristler tarafından. Biz işte böyle karakollarımızı daha nasıl modernize edebiliriz diye düşündük. Bunu özellikle böyle yazılım olarak modernize etme amacıyla. Zaten e, karakollarda yapıldı. Ben doğuda da dört sene görev aldım. Daha gayet modern sistemlerle donatılmış. Biz de buna bir katkı yapabilir miyiz diye böyle bir karakol geliştirdik. Karakolda e, bir radar var. Üstte özellikle havadan gelebilecek e, tehlikelere karşı uyarı amaçlı. Ön tarafta da silahımız var. Silah kendi kendine hedefe kilitlenebiliyor otonom olarak. Kilitlendiği zaman da biz atış emrini verdiğimiz zaman da atış yapabiliyor. İşte orada da hava savunma sistemleri olabilir. Şu anda da zaten Türkiye'nin Hisar projesi var. Onlara entegre edilebilir. Bu şekilde radarlar korunabilir diye düşünüyoruz.
Yani şunu diyebilir miyiz? Türkiye'nin Bayraktarı, Akıncısı Kaan projeleri dahil entegre edilebiliyor mu?
Evet. Tabii entegre edilebilir. Tabii geliştirilirse biz bunu okulda deney amaçlı çocuklara işte daha çok bunun eğitimini verme amaçlı yaptık. Yani bu biraz da gelişmekte olan, çok yerlere gelen savunma sanayimize bir de ufak bir destek olma, buna dikkat çekme, bir de çocukları bu yönde heveslendirmek bizim amacımız bir öğretmen olarak. Bu yönde bu çalışmaları yaptık. Eğer şey olursa, desteklenirse daha da geliştirip daha başka şeyler yapabiliriz. E, zaten teknoloji bu yönde hızlı ilerliyor. Biz de bunun bir ucundan tutup yani daha da geliştirmek bizim hepimizin elinde. Biz de Türk insanı desteklenirse yapamayacağı bir şey yok. Çocuklarda biz bu enerjiyi görüyoruz. Bu yönde de hareket etmeye çalışıyoruz.